Aykut Elmas'ın Ramazan'a özel Vine'ları.
Garson bey. Ya bunu bir değiştirir misin? Beyefendi kusura bakmayın. Hemen değiştireyim ben tabağınızı. Saçmalama hayatım. Nimet o ya, atılır mı? Ver şunu ver. Ver. Arkadaşlar şu anda Mırmır restorandayız ve yemekten kıl çıktı. Bakın şurada kıl da değil hatta saç ve yani kim bilir neresinin saçı, sırtının saçı mı, kolunun saçı mı belli değil.
Ablacığım ben değiştir...
Pardon, ben senin nereden ablan oluyorum?
Pardon hanımefendi, ben tabağı değiştir...
Ben senin nereden hanımefendin oluyorum? Bana müdürünü çağır. Terbiyesi hadsiz. Sen küfür edeme. Sen bir kadına böyle konuş. Küfür etme ben.
Tabii derhal müdür beyi çağırayım ben.
Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin. Biz bulgur pilavı söyledik. Saç kavurma geldi yani. Ve burası çok fazla müdürü çağrılan bir yermiş zaten.
Hanımefendi kusura bakmayın. Bu seferlik ikramımız olsun. Hesap falan da almayalım. Tatlı da ikram edeyim.
Yok bir de ödeseydim. Arkadaşlar bizden dükkanın kirasını istiyorlar. Hiç mi utanma yok sizde? Ben otuz beş yaşındayım. Senin kızın yaşındayım.
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
Hiç mi yani yirmi sekiz yaşındayken otuz beş yaşında bir kızın olmadı? Hiç mi ya? Hiç olmadı sizde var mı ya?
Hiç
Hiç yok ya.
Kanka kız yemin ediyorum olay ha, roket anasını satayım.
Tanrıça resmen, şuna baksana. Bir de doğal yani.
Köy peynirinden daha doğal, ne diyorsun sen?
Ver bakalım o kız doğal mıymış bir hesaplayalım bakalım. Burun estetik beş bin beş yüz T L.
Alın gerdirilmiş iki bin T L.
Kaş kaldırılmış bin beş yüz T L.
Çene törpülenmiş dört bin T L.
Göz torbaları alınmış üç bin T L.
Silikon göğüs on bin T L.
Bel inceltilmiş Photoshop yıllık üyelik bin T L.
Saç kaynak iki bin T L.
Toplamda yirmi dokuz bin T L.
Artı K D V otuz dört bin iki yüz yirmi T L bu kızın doğallığı.
Oğlum kıskanıyorlar bakma lan biraz.
Fiş almasak ne olur? <laughs> Fiş almazsan böyle olur. Hadi kalk kalk lan! Kalk lan! Birader selamünaleyküm, açıldı mı ya?
Yok daha açılmadı ya, açılır az sonra.
İnşallah ayrılmıştır ha.
Hadi Allah hayırsın.
Amin amin. Açıldı mı? Açılmadı daha birader, bekliyoruz. Açılmamış kanka, açılana kadar kim kardeş yana gidelim gel. Abi açıldı mı?
Bekliyoruz. Lan sen bize yemek getiren kurye değil misin ya?
Evet abi.
Nereden tanıyorsun sen bu kızı?
Abi yemek götürdüm bu kıza, fişten gördüm ekledim. Oğlum biraz utan lan, utan utan. Tamam abi, utanırım bir ara. Ya bacım sen arkadaşısın galiba. Ne zaman açıldı bu, bekliyoruz biz ama.
Ne bacım oğlum, ben eski sevgilisiyim bunun ya.
Pardon biraderim, vallahi ben fake hesap olduğunu anlamadım ya. <clears throat> Açıldı mı bakın gençler?
Hacı amca hayırdır ya?
Açıldı mı dedim ben, okundu mu diyecektim ya. Yatsı diyorum, okundu mu? Ya, zamanda yaşlılık işte.
Ulan kızın yaşında, yaşından başından utanıyor.
Açıldı lan açıldı. Boş ver boş ver, yürü yürü yürü. yürü. Ben de bir bakayım bari içeride ne varmış hanım kızımız. Açılmış kanka.
Bazen oturduğunu fark eder insan. Bazense oturacakmış gibi yaptığını. Kimi zaman bir lamba yakar, kimi zaman sallanır insan.
Gereksizse söndürür insan. Su içmenin insan olmakla bir alakası var. Bazen ilginçtir, oturacağı yere uzanıverir insan. Bazen kabız olur insan. Bazen koltuk tek oturur. Bazen putça enzap yapmak ister insan. Candan erçetin olmak da vardır gönlünde. Rutinden kaçmak da. Çömelik duru insan bazen. Bazen bardak taşı verir ya. Allah Allah. Ama en çok da boş yapar insan. Ya tamam be oğlum, ayrıldıysanız ayrıldınız ya.
Oğlum dünyanın sonu değil ya, gül lan biraz, Allah Allah.
Vallahi hiç keyfim yok ya hiç.
Dur şimdi biz senin keyfini yerine getiririz, gel.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var.
<laughs> Nasıl komik gülsene lan, komik işte.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah.
Bak şimdi bak, yok olacağım şimdi bak.
Ne? Abo! Ana Halil nereye gitti lan?
Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği.
Bak nasıl kocan, nasıl komik. <laughs> Aman kara göz dayı, kara göz dayı.
Ne bağırıyor bizim ayı? Aslanım. Bay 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 bay.
Bugün çarşıda yürürken yanımdan geçen adamın biri bana ne haber dedi.
Kim lan? Nerede? Nerede lan? Ah sazanım benim. Nasıl da delirdi. Şuna bak, beni ne kadar önemsiyor. Bütün tadı kaçtı. Halbuki bugün hiç öyle bir olay yaşanmadı ki.
Bana tarif et şu adamın. Bu robot resmini çizeceğim. Nerede kalem? Tamam hayatım, sen de çok sinirlenme. Ben de bir duş alayım. Olayın şokunu atlatayım üstünden. Hadi.
Nereden bulayım koca şehirde sana ne haber? Niye anlatıyorsun ki? Ne yapayım?
Aşkım bornozumu gördün mü?
Durdum lan kendi kendine. Bana mı lan bornozumla? Vallahi var ya bak. Allah
Tamam, tamam, çok sinirlenme.
Allah, sınav sonucum kazanamamışım. Neyse canım, ölüm değil ya, değil mi?
Olsun, seneye daha iyisini yaparsın.
Aynen ya, daha iyisini yaparım, merak etmeyin. Efendim Hasan. Yok, bizim çocuk kazanamamış ya.
Efendim Necla. Yok, kazanamamış bizim oğlan.
Tabii merak ediyorlar onlar da, arıyorlar. Ha Nuri. Yok, kazanamamış bizim çocuk.
Tabii canım, Einstein mesela geri zekalı diye okuldan atılmış yani.
Efendim Münevver. Telefonlarımı kapatsak acaba? Efendim Mustafa.
Ama kişisel bir problem yok. Onlar sorunca sinirleniyor.
Oluş. Sakin sakin. Anne babamın aşıları tam mı? <laughs> Einstein bir sene daha hazırlanmış. Ama bu sene net şampiyon ya. Aha. Dur oğlum dur, Allah dikkat et.
Ama olsun canım, bardağa bir şey olsun, sana bir şey olmasın da.
Dur. Camlar batar. Aman ne olacak canım, çocuğa bir şey olmasın. Cana geleceğine mala gelsin, boş ver ya.
Aynen, iyi ki çocuğa bir şey olmadı ya.
Değil mi? İyi ki ya çocuğa bir şey olmadı. Bardak dedin nedir yani?
Ne olacak canım bardaktan, iyi ki bir yerine falan batmadı çocuğun, yazık.
Evet, bir şey olmadı Allah'tan. Allah'tan yani. Yani.
İyi ki çocuğa bir şey olmadı.
Hanım anlamadım, bir şey mi istiyorlar?
Hani bizim çocuğumuz ya, dövemiyor onlar. Sen ağzına sıçarsan rahat edecekler.
Ha pardon lan eşek, dikkat etsene ya.
Tamam.
Sıpa işte. Bunu böyle iki tanesini sallandıracağım bunu.
Oh.
Gırtlağını sıkacağım bunun ya. Aman ne olacak canım bardak. Tamam vurma sen de, çok şey yapma ya.
Demiyorum ben sana. Dikkat et demiyorum ben gerizekalı.
Kızma yapma, yazık ya, çocuktur o.
Hanginizinki gerçek rap?
Abi şu gerçek rap bunun yaptığı gibi Amerikan tarzı yapılmış.
İlk rap zaten Anadolu'da yapıldı. Aşık Lil Veysel amına koyayım ha.
Hayır abi. Gerçek rap dışarıdaki insanı anlatır. O sekiz beş beyaz yakalı köle olmuş. Mesela derim ki babanın aylık kazancını ben öğlen yemeği yerim.
Aa, Karl Marx şimdi çıktı bu alnı öpecek bu alnı. Gerçek rap dediğimiz olay kadının seks objesi olarak görülmediği, kadının üst tarafta tutulduğu rap. Eve geldim sürtüğüm yatakta dedim boş durma.
Peki affedersin, sürtüğüm dediğin kim abi burada?
Müstakbel eşim moruk.
Toplumun kanayan yaralarına parmak basmalısın. Belediye kasisi tek düşmanı Ferrari'min.
<laughs>
Yo. Ne oldu abi?
Babam da her gün eve böyle beş karış suratla gelirdi. Ferrari'nin altına kasse sürttük derdi ya.
Gördün abi, gerçekler ya.
Ya siktir lan.
Kapışalım abi.
Kapışalım mı oğlum?
Pır pır pır. Kıs kıs kıs. Sküm sküm sküm. Yeah! Mahalleye gelsen götün gözü.
Hangi mahalle lan?
Mavi bahçede havuzlu villalar var. C üç.
Vallahi oradaki sitede mi oturuyorsun?
<laughs> Aynen.
Ben de yandaki mahalle.
Tamam. Ha, o zaman Matrix izleyelim beraber. Daha önce bir sevgilinle Matrix izledin mi? İzledim evet ama bir daha izleyebiliriz yani, ben severim. Hayır olmaz. Ben senin hayatında ilk olmak istiyorum bir konuda yani, tamam mı? Peki o zaman çadır kampa gidelim. Çadır kampa gittin mi daha önce bir sevgilinle?
Kampa da gittim.
Fuck. Tamam. Ee, o zaman beraber yemek yapalım. Daha önce bir sevgilinle yemek yapmamışsındır.
Yemek yaptım daha önce bir sevgilimle.
Tamam. Ee, okey o zaman e, peki hayvanat bahçesi, hayvanat bahçesine gittin mi?
Hayvanat bahçesine...
Aa, Eskişehir'de. Fuck! Evet. Ama önemli değil ki yani. Sonuçta aynı şeyi seninle ilk kez yapmış olacağım. İçinde sen olacaksın yani. İlk sensin aslında. Hayır olmaz öyle şey. Ben ilk olmak istiyorum. Hayır. Buldum! Gel!
Aşkım ciddi miyiz bu konuda? Cidden izleyeceğim mi?
Ciddiyim tabii. Siz şuraya delirtme beni. İlkin olacağım ben senin. Hadi izliyorum. Çabuk yap.
Tamam kızma.
Oh. Çok romantik değil mi? Bak bunu hiç unutmayacağız mesela. Bu çok güzel bir şey.
Öyle öyle. Ben artık sensiz yaşayamam yani.
Kanka yemekler geldi. Bu sefer sen ver be.
Kanka benim cüzdan arabada kalmış da sen şey yap, ben şey yaparım.
Bunu bildiğim için aldım cüzdanı. Hadi bakalım bu sefer sen öğren artık.
Ama kanka şimdi... Allah ben de hiç... Merhaba. <laughs>
İlk defa mı ödüyor? <laughs> İlk kez ödüyordu, biraz heyecanlı. Hadi.
Kusura bakmayın. <laughs>
Öyle değil oğlum ya, cüzdanla ödüyorsun.
Ha al.
Böyle değil kanka, bak şurada kağıt var, para, onunla ödüyorsun.
Heh, tamam.
otuz lira abi.
Kanka bende yüz var, otuz yok ki, sen öde o zaman ya. Tamam ben...
Tamam kanka şey para üstünü vereceksin sen ona, öyle olacak, öyle yapıyorsun.
Var mı lan yetmiş lira?
Var abi, bende var para üstü.
Bak ben bakmıyorum, sen al tamam mı? Hadi çabuk hadi. Aldın mı?
Abi alamadım ki, hemen çekiyorsun ya.
İyi tamam hadi bakmıyorum, çabuk al hadi hadi al. Al. Al işte parayı ya.
Hadi hayırlı olsun, patlattın civcivi. Buyur. Hadi afiyet olsun. İyi atlattın kanka.
Ah, vallahi ben kendimi çok kötü hissediyorum ya, bayılacak gibi oluyorum. Oğlum siz ne zaman bana ısmarladığınızda böyle mi oluyorsunuz lan?
Aynen kanka böyle.
Vallahi çok büyük kerizlikmiş ha. Oğlum siz de bir şey ısmarlayın lan, vallahi bak ayıp oluyor. Oğlum üç gündür Twitter'da sallayacak hiçbir şey yok ya.
Instagram da öyle. Fazla kedi köpek videosu.
Bize gündem lazım.
Linç lazım. Kaos lazım.
Kan lazım! Kurban lazım!
Ya fotoğraf paylaşacağım da açıklamaya ne yazayım, bir şey bulamadım.
Neyim ben? Twitter'ın en güzel kızı mı? Yaz bunu açıklamaya, paylaş. Hadi bak.
Paylaştım. İşe yarıyor. Bak ne yazmışlar. Peynir tenekesine benziyor.
Çok güzel.
Ya bu ne, ağzıma sıçıyorlar, ben siliyorum bunu.
Boş ver sen onları, devam et yazmaya. Böyle olmazsanız sevgilileriniz bana kaçar.
Defolun gidin bu siteden. Şey yarıyor.
Allah belanızı versin. Kalçası böyle olmayan da kendine kadınım demesin.
Kanka bu ne ya?
Oğlum biz de ergendik de bu nedir birader ya?
Abi bomboş, hiçbir şey anlatmıyor ya.
Yani biz ergenliğimizde arkadaşlarımızla yaptığımız şakalar bile yani böyle bir entelektüeldi yani. Güldürürken düşündürmeye hedeflerdik. Kanka ellerim ıslak ya, şu cebimden çakmağı versene.
Nerede lan? Bu ne? Ana ya sağa çevir.
Oğlum ne oldu lan, bir de tek cebime bak, gel gel gel. Ahmet nasıl verdim eline gördün mü?
Değil mi? Oynadığımız oyunlarda bir stratejik hamleler falan vardı yani.
Yani akılcıydık, sağduyuluyduk, yani birbirimizin sınırları vardı, asla onları ihlal etmezdik.
Aynen.
Tutun lan şu puştu, tutun tutun.
Ama
Dur dur sok sok. Kaçma kaçmasın, tutun tutun tut.
kaçma, tutun, sok. Tamam. Kanka beni tuvalete götürür müsün ya?
Tabii kankam, tabii tabii tabii. O kadar sakatladık yani. Kanka bıçakladık diye kızmıyorsun değil mi lan?
Yok canım, her gün dua ediyorum Allah razı olsun. <laughs> Ya hayatım baksana, ilkokul bire giden sevgililer WhatsApp'tan konuşmuşlar. Kız demiş ki hayatım okuma bayramında bunu giyebilir miyim? Ee? Çocuk da demiş ki senin gelmişini geçmişini s- benim helalim dediğim kız bunu giyemez, senin derini yüzer, karşına geçip şarap bardağında kanını içerim.
Kız da demiş ki tamam bir tane benim bu kadar kıskandığını bilmiyordum, giymem demiş. Ya baksana ilk Nasıl yalan ya?
Hayatım yalan bunlar, kurgu, inanma.
İşte kanıt var, WhatsApp konuşması, ekran almışlar.
Aç WhatsApp'ı, bana pikniğe gidebilir miyiz yaz.
Tamam yazdım.
Ben diyorum ki kimler var? Sen şey yaz. Annem, teyzem, köpeğimiz var yaz.
Teyzem, köpek, tamam.
Ben diyeceğim ki köpek erkek mi? Erkek de.
Erkek.
Ben de diyeceğim ki defol git odana, kapını iki kez kitle. Erkeğin olduğu yerde senin işin yok. Beni katil mi yapacaksın bu yaşta?
Ya gerçekten ben ne bileyim böyle bir...
Yani kurgu nereye gidiyor? Kitle dedin.
Hayır yani yalan söylüyorlar. Böyle ilgi çekmeye çalışıyorlar. Bunu demek istedim. Nasıl yani sen şimdi köpekten falan kıskanmadın mı?
Kitle tekrar. Şimdi tüp var orada. Tüpü aç sonuna kadar.
Açtım.
Ha, derin derin nefes al.
Gizem sen neler yapıyorsun? Ben bloggerlık yapıyorum. İşte kıyıda köşede kalmış az bilinen yerleri, spesifik lezzetleri sayfamda takipçilerimle paylaşıyorum. Buradan bakabilirsiniz.
Arkadaşlar şu anda Adana'dayım. Buraya gelirseniz mutlaka Adana kebabı yiyin yani.
Ne oldu? Neye güldünüz?
Aklıma geldi, biz Adana'ya gittik Halil'le. Ya adım attığımız yer sushici ya.
O kadar sushicinin arasından sen kebapçıyı nasıl buldun ya?
İşte çok az var.
Sıradaki.
Şu anda Paris'teyim ve buraya gelirseniz mutlaka Eyfel Kulesi'ni denemelisiniz. Ne oldu? Neye güldünüz?
Paris'te biz Eyfel Kulesi'ni denedik de bana tam oldu.
<laughs> Ben burada böyle sıktı biraz.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok ya, ne dalga geçmesi, ben sevdim ama.
Arkadaşlar şu anda İstanbul Sarıyer'deyim ve meşhur Sarıyer bokçusu.
Bak bu spesifik. Bu spesifik. Bokçuya gitmiş bok. İşin buraya çıkacağı belliydi. Bok.
Evladım biz kız tarafı olarak düşündük, makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün kına masrafları size ait. He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. yüz yüz elli bin çok bir şey değil kafana kadar.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak kırk bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz.
Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaşmıştık.
Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran?
E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin.
Ya fazla gelmesin size perdeler.
Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız.
Baba sen ne diyorsun, ne yapalım?
Oğlum bende dört tane var, altı kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız.
Kim başlıyor? İndireyim ben donu, buyurun. Ne kadar abi?
on yedi lira.
Al abi şu hiç para üstünü boş ver, acelem var. Bir tane şundan al, ne kadar bu?
Elindeki iki lira.
Tamam, bir tane de şundan aldım, tamam.
bir yirmi beş ama o.
Tamam, bir tane bunu alayım. E, bir yetmiş beşe ne var?
Bir buçuğa şunda var.
Tamam, bir buçuk. Bir tane de sakız aldım, tamam, bu kadar.
Şekerli sakızla elli kuruş ama.
Tamam, karıştıralım şunları bir. Baştan başlayalım. Bu ne kadar?
iki otuz sekiz.
Bu ne kadar?
bir seksen altı.
Abi böyle fiyat mı olur? Dalga mı geçiyorum ben?
Geliş fiyatını söylüyorum oğlum sakın. Şöyle yapalım. Şekerli elli kuruş.
bir yirmi beş, bir yetmiş beş. iki lira bu, üç yetmiş beş. bir yirmi beş çıkar, bir yirmi beş. Siz seksen üç. Sen şundan al bir tane. Bunu alırmış gibi yap. Şunu da al. Ağlama ya, tamam ben vereyim para üstüne ama bozuk vereceğim üç lirayı artık.
Abi kağıt üç lira yok ki zaten.
Tamam işte ben de onu diyorum, bozuk olacak.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni